Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kadir Gecesi çok özel bir gecedir ki Kur'an-ı Kerim'de bir sure onun adıyla inmiştir. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Muhakkak ki biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Kadir Gecesi'nin değerini bilir misin? Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır ve sure böyle devam eder. Tek başına Kadir Gecesi'nin bir sureye isim olması bile onun faziletini anlatmaya yeter. Efendimiz Aleyhisselam, "Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufire lehu ma teqaddeme min zenbih" buyurur. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni ihya ederse onun geçmiş günahları affedilir buyurur. Kardeşlerim, işte Kadir Gecesi o kadar önemli, o kadar önemlidir ki Rabbimiz Kadir Gecesi'ni gizli tutmuş. Bunda elbette ki birçok hikmetler vardır. Kadir Gecesi'nin yılın tamamında gizlendiği rivayetleri çok üzerinde durulacak rivayetler değil. Ama Ramazan ayının tamamında gizlendiğine dair rivayetler de var. Özellikle Ramazan'ın son 10 günü içerisinde gizlendiğine dair rivayetler daha güçlüdür. Şafii uleması daha çok Ramazan'ın 23'ünü 24'üne bağlayan geceyi Kadir Gecesi olarak kabul ederken, Hanefi uleması da 27. geceyi 28. geceye bağlayan, yani 27. günü 28. güne bağlayan gece üzerinde yoğunlaşmışlardır. Efendimiz Aleyhisselam'ın Ramazan'ın son 10 gününde hep itikafa girmesi vefat edinceye kadar, ki vefat ettiği sene 20 gün itikafa girmiştir. Bunun sebebi işte Kadir Gecesi'ni yakalamaktır. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam Kadir Gecesi'nde bir saat vardır ki o saate denk gelen bir dua, bir ibadet red olunmaz buyurmaktadır. İcabet saati. İşte o icabet saatini yakalamak için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kadir Gecesi'ni tamamıyla yaşamak, tam yaşamak için son 10 gününde hep itikafa girmeye devam etmiş ve bize de tavsiye etmiştir. Kardeşlerim, Kadir Gecesi'nin gizli olmasındaki en büyük hikmet de genelde Ramazan ayı ama özelde son 10 günü çok daha dolu dolu ibadetle geçirmemiz içindir. Evet, bizler sair 11 ayda dünyevileşen bu ömür içerisinde nice hatalara, nice günah kirlerine bulaşmamız muhtemel iken, işte 11 ayın sultanı olan Ramazan bu kir ve paslardan arınmak ve temizlenmek için bir fırsattır. Ama özellikle son 10 gün. Kardeşlerim, hepimiz biliyoruz ki değerli olan değerler ya da kazançlar çok daha özel bir şekilde gizlenir. Mesela manavlar, bakkallar meyveyi, sebzeyi dışarıda sandıklar içerisinde teşhir ederler. Ama kuyumcular altınları, mücevheratı, değerli taşları kozmik kasalarda saklarlar. Bu da yetmez. Dükkanlarının her yanını kamera sistemleri ve alarm sistemleriyle takviye ederler ki, niye? Çünkü değerli olanın düşmanı çoktur. O düşmandan korumak için daha özel korunması gerekir. İşte adeta Rabbimiz Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 gününe gizlemekle böyle bir tedbir almamızı öngörmüştür. Diğer taraftan da bunun ne kadar büyük bir değerde olduğunu bize anlatmak istemiştir. Ve dediğimiz gibi son 10 günü daha dolu dolu ibadetle geçirmemiz içindir gizli olması. Diğer yandan kardeşlerim, hepimiz biliyoruz ki Kadir Gecesi indiği geceye 30 bin değer katmıştır. Bakınız. Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır diyor Rabbimiz. 1000 ay demek her bir ayı 30 gün olduğuna göre 30 bin kat demektir. Yani Kadir Gecesi indiği geceye 30 bin kat değer katmaktadır. Bu ne demektir biliyor musunuz kardeşlerim? Bu değerini Kadir Gecesi nereden almaktadır? Kadir Gecesi'nin dakikaları, saatleri sair gecelerden farklı değil ki. Fiziki olarak bir fark yok. Ama bu değerini Kur'an'dan almaktadır. Çünkü bu gecede Kur'an inmiştir. Evet, o Kur'an ki Bizim pusulamızdır. Bizim reçetemizdir. Bizim rotamızdır. Bizim ışığımızdır. O Kur'an'la ancak yolumuzu görebilir, bilebilir ve istikamet üzere kalabiliriz. İşte madem ki Kur'an indiği geceye 30.000 kat değer katmaktadır. O halde kardeşlerim, bu ne demektir? Kur'an'ı yaşayan bir fert, Kur'ansız olandan 30.000 kat daha değerlidir. Kur'an'ın yaşandığı bir aile, Kur'an'ın yaşandığı bir köy, bir kasaba, bir şehir, bir ülke, bir devlet, Kur'ansız olandan, hele hele sırtını Kur'an'a dönmüş olandan 30.000 değil, çok daha fazla değerli, çok daha fazla kıymetlidir. Eğer bizler de şahsımız, ailemiz, hayatımız, ülkemiz olarak böylesine değerlenmek ve bereketlenmek istiyorsak Kur'an'a dönelim, Kur'an'a teslim olalım. Böylece Kadir Gecesi'nin hakkını vermiş oluruz. Asıl mesele zaten Kadir Gecesi'yle Rabbimiz bizim dikkatimizi Kur'an'a çekmek istemektedir. Evet, Allah Celle Celaluhu bu Kadir Gecesi'ni bizler ve bütün ümmet için hayırlara ve bereketlere vesile eylesin. Kur'an'ı anlamak, Kur'an'ı öğrenmek, Kur'an'ı okumanın, anlamanın ve hayatımızda yaşamanın hakkını vermek nasip eylesin. Kur'an'ı başkalarına öğretmek, anlatmak ve yaşamaları için mücadele etmenin de hakkını vermek nasip eylesin. Böyle olduğu takdirde biz Kur'an'a karşı görevimizi yaptığımız takdirde Kur'an da Peygamberimizin ifade ettiği gibi bize şefaatçi olacaktır. Yu'ta yevmel kıyameti bil Kur'ani ve ehlihi ellezine ya'melune bihi fid dunya takdumuhu Suratul Bakarati ve Ali İmran tuhaccani an sahibihima. Kıyamet günü Kur'an-ı Kerim ve bir de dünyadayken o Kur'an'la amel eden Kur'an ehli kimseler getirilir. Bakara sureleri ve Ali İmran sureleri öne çıkarak onun savunmasını yaparlar buyurmaktadır. Bir avukat misali Kur'an'ın mahşer günü bizi savunmasını istiyorsak işte bu Kadir Gecesi'nde, bu Ramazan ayının son gününde Kur'an'a karşı sorumluluklarımızı yeniden gözden geçirelim. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.